Kaynak masası benim için her zaman bir lüks gibi geliyordu kaynak yapmak için. Ama büyük bir sipariş aldım paslanmaz çelikten ve işin kalitesi için ve adam gibi kaynak yapabilmek için böyle bir kaynak masası inşa ettim. Var olan tasarımlardan esinlendim tabii. Daha sonra kendi çizimimi yaptım. Bu tür büyük parçalar ekledim. Şu tip 90 derecelik destekler ekledim. Aynı zamanda böyle bir sürü işkence de yaptım. Bu işkenceler efsane çalışıyorlar. İstediğin uzaklığa getirip parçayı bastırabiliyorsun. Her tarafından bastırdığında kaynak sırasında malzeme çalışmıyor, çarpılmıyor. Mükemmel bir şey. Yani daha önce kaynak yaparken fıtık oluyordum. Yani keşke çok daha önceden yapsaydım ama her şeyin zamanı var galiba. Bu parçalar mesela acayip işe yarayan şeyler. Uçtaki civatayı sıktığınızda ortadaki mil içeri girip rulman toplarını bastırıyor ve arka taraftan somun falan takmaya gerek kalmadan çok başarılı bir şekilde bayağı sağlam sabitliyor iş parçasını tabloya. Bu mesela kaynak torcunu gezdirebilmek için bir destek. Hemen 2 saniyede pıt deyip yapabiliyorsun böyle bir şeyi. Mükemmel. Bir firmadan fiyat teklifi aldım. 1 metre 1 metrelik herhangi bir aksesuarı dahil olmadan 2500 euro artı KDV dediler. Yani şu an her yer lazerci dolu. DKP çelikten 3 kuruşa kestiler bunu. Arkadaşım yardım etti kesimine. Bir güzel kaynattım. Mükemmel bir masa. Bayağı düz. Alt tarafında destekleyicileri var. Isı görse bile çalışmıyor masa. Yani mükemmel bir şey. Yani <laughs> iyi ki inşa etmişim diyorum. Kaynak kalitesini çok etki ediyor. Yani iş parçasının üzerinde rahat rahat çalışabiliyorsun. 0.8 saç kaynak yapması çok çok kolay değil. Ama bu ekipman sayesinde çok kolaylaşıyor iş.